Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bakın burada input oluşturmuştuk. Type'ine hidden dedik. Yani gizli olacak. Kullanıcı bunu görmeyecek. Sadece bize değer getirmesi için view sayfasından. Buraya bunu yazıyoruz. Value diyorum arkadaşlar. Value'suna bir diyorum. Şimdi buna bir de name vereceğim. Name bizim ne? Hemen ürün kontrolüne gidiyorum. Miktar için yapmıştık. İsmi bu veri tabanımızdaki. Bunu alıyorum. Name'ine de miktar dedim. Daha sonra bir tane daha oluşturacağız. Şöyle bakalım ne lazım bize. Ödeme yöntemi. Tamam, bunu da şuradan name'ini yazmak için kopyalayayım. Ödeme yöntemi de için aynı şeyi yapacağız. Sadece name'ine ödeme yöntemi diyeceğiz. Daha sonra bakalım ne varmış. Bir tane daha CTRL D dedim. Alt satıra bir tane otomatik kopyaladı. Varyantı varmış. Tamam, varyant ID'yi de buradan alalım. Buraya da varyant ID'yi yapıştırdım. Daha sonra ne lazım bize? Bakalım. Ona göre ilerleyelim. Fiyat, miktar, tamam. Bunlar zaten gelecek. Şöyle bakıyorum. Müşteri ID'si lazım. Tamam. Müşteri ID'mizi de şöyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar müşteri ID'si için name'ine müşteri ID vereceğim. Bunda problem yok. Yalnız biz müşterinin ID'sini nerede tutuyorduk? Şuraya yaptım. Şöyle bir şey. Şurada bizim login kısmındaydı galiba. Bir bakayım. Evet, login kısmında. Bakın biz burada kullanıcı giriş yaptığında session oluşturuyorduk. Yani cookie oluşturuyorduk. Burada üye ID'de giriş yapanın ID'sini üye ID session'ında tutuyorduk. Bize buradan bu bilgiyi alabiliriz. Buradan da view sayfamıza, yani şurada siparişi onaylarken buraya gönderebiliriz. Problem olacağını olmaz. Ne yapıyoruz buraya value'suna? Add diyorum arkadaşlar. Session dedim. Daha sonra köşeli parantezlerimizi açıyorum. İçerisine geliyorum. Çift nokta virgüllerimizi, tırnaklarımızı, özür dilerim, tırnaklarımızı açtım. İçerisine bir ID yapıştırdım. Daha sonra sonuna geliyorum. Köşeli parantezlerimizin dışına nokta diyorum. String diyorum. Buraya gelen değeri string'e çevir. Buraya gelen değer string'e çevrilip daha sonra müşteri ID olan name adı altında ürünlerimizin içerisindeki datamızın içerisine, yani sipariş tablomuzun içerisindeki dataya gönder. Buradan da kaydedelim. Tamam. Bunu da yaptık. Yani müşteri ID'mizi de bu şekilde alıyoruz. Zaten giriş yapmadıysa bu null gelecek. Null geldiği zaman da burası boş geçecek, bir problem olmaz. Olursa zaten kontrol ederiz. Ona göre bir aksiyon alırız. Bir de bize ne lazım? Tekrar geliyorum şuraya. Şöyle bakıyorum. İşte burada sipariş durum ID var. Tamam, sipariş durum ID'sini de alalım. Şöyle yapacağız sipariş durum ID'sini. Buraya bir geliyorum. Şunları bir kapatayım. Burada bakın bizim bir sipariş durum kısmımız olması lazım. Şöyle bulursam şu anda sipariş durum. Evet, burası. Burayı bir açayım arkadaşlar. Yanlış tıkladım.
Şöyle diyeceğim. Gerçi buraya da geldi. Bakın onay bekliyor hangisiymiş? 1 numaralı ID'deki onay sürecindeki siparişler. 1 numaralı ID gelecekmiş. Tamam, gayet. Yani biz buradan 1 numaralı ID'yi yollarsak sipariş durum ID'si olarak problemimiz kalmayacaktır. Şurayı şöyle siliyorum. Buranın value'suna geliyorum arkadaşlar. 1 diyorum. Niye? 1 değerindeki ID gönderecek. Çünkü bir değerindeki gidecek ki o gittiği zaman sipariş onay bekliyor olarak gözüksün. Name nedir arkadaşlar? Sipariş. Bunu kopyalamamışız. Sipariş durum ID'sini kopyalıyorum buradan. CTRL C dedim. Name'ine de geldim. Şöyle sipariş durum ID dedim. Daha sonra müşteri ID'sini yaptık. Başka bir şey yapmamıza gerek var mı? Yani şu an için hemen hemen hepsini yaptık. Gerek duyarsak bakarız arkadaşlar. Bunu kaydediyorum şimdi arkadaşlar. Bir bakalım. Uygulamamızı bir ayağa kaldıralım. Şurası neymiş? Buraya niye gelmiş? Böyle biz bu toplam. Burası açıldığında bakarız tam olarak neymiş. Kargoyu da seçtirelim mi arkadaşlar? Şöyle düşünüyorum. Kargoyu da seçtirebiliriz. Aynı şu şekilde. Hangi kargo firmasını istiyorsa onu da seçtirebiliriz. Tamam, onu da yapalım. Şimdi kargo için arkadaşlar şöyle yapacağız. Bakın burada ödeme yöntemleri için bir ViewBag oluşturmuştuk. Siparişten liste getir dedik. Tabii bunun için kargoların listelendiği bir repository lazım bize. Repository'mize gidiyorum. Sepet repository'e girdim. Buraya aynı yukarıdaki gibi public diyorum. List diyorum. Listimin içerisinde ne olacak arkadaşlar? Kargoydu galiba. Kargo firmaları. Evet, kargo firmalarını dedim. Kargo listele ismini verdim. Daha sonra parantezlerimizi açtım, kapattım. Süslü parantezlerimizi açtım. Return edeceğim buraya. Nereye gideceğim? DP'den kargo firmasına gideceğim. Buradan order descending diyeceğim. Order descending şu. Evet. Süslü parantezlerimizi değil, normal parantezlerimizi açtım. X öyle ki dedim. X nokta id diyeceğim. Daha sonra nokta to list deyip listeleyeceğim. Tamam. Kargo firmalarımızın listesini de bu şekilde getirdik ve kapatıyorum. Şurada arkadaşlar, evet şurada yapacağız bunu da. Burası kargo olacak. Kopyaladım arkadaşlar. CTRL, yani şöyle geri alayım. Bunu da göstereyim. Mesela imleç buradayken CTRL'ye basılı tutup D'ye bastığınız zaman aynı satırı bir aşağı satıra kopyalar arkadaşlar. Kargo dedim. Siparişe git ama neyi getir? Bana kargo listesini getir. Tamam. ViewBag'in içerisine de kargo listesini attım. Tekrar buraya geliyorum. Şurada bakın bizim bir durumumuz vardı. Ödeme yöntemi seçiniz durumu. Tamam, burayı aynı kopyaladım.
Bir aşağı satırına indim. Buraya kargo yazıyorum. Kargo dedim. Şuraya da şöyle kargo firması seçiniz dedim. Daha sonra şeyi bir kontrol ederim arkadaşlar. ID tanım olaylarını kargonun. Bunu sepet repository'e gideyim. Buradan sağ tıklıyorum. Kargo firması tablomuza Go to definition dedim. Bize şirketin ismi gelecek. Tanım gelmeyecek. Tamam, ID aynı şekilde şirket ismi. Tamam. Şuraya tanımına şirket dedim arkadaşlar. Bunu da yapmış olduk. Uygulamamızı bir ayağa kaldıralım, bir bakalım nasıl olmuş. Ona göre hata varsa düzeltelim. Uygulamamızı açıyorum. Uygulamanın açılmasını bekliyorum. Tabii şuraya hata verecektir. Şöyle ana sayfadan başlasın. İlk bayağı bir değişiklik yaptığımız için debug ediyor şu anda. O yüzden biraz geç açılabilir arkadaşlar. Ben şöyle kapatıp tam açmıştı. Neyse, daha hızlı açılacaktır ikinci sefere. Şurayı kaldırayım. Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar üye girişi yapalım arkadaşlar. Üye girişi diyorum. Üye girişini yaptım. Daha sonra ana sayfaya geliyorum. Buradan ürünü açıyorum. Sepete ekle dedim. Şey hatası verdi. <coughs> Tamam. Şöyle geri diyorum. Buna varyant eklememişiz. Ondan bu hatayı verdi. Onu düzeltiriz. Null geliyor olarak hesaplarız. Tamam. Sepete ekle dedim. Bakın sepete ekledim. Şimdi alışverişi tamamla diyeceğim. Bunun için bir link vermem lazım ama alışveriş tamamla demesi için. Nereye gideceğini söylemem lazım. Onu yapalım. Bir linkimizi verelim. Ondan sonra alışveriş tamamla diyelim. Bunun için arkadaşlar projemize geçiyorum. Ürün kontrolünün içerisinde bakın sepetteki ürünler diye bir burada Particle View Result'umuz vardı. Go to View diyorum buraya. Bakın burada bizim sepetimizin template'i. Burada alışveriş tamamla kısmı var. Nereye gidecek arkadaşlar? Slash dedim. Ürünler. Slash dedim. Nereye gidecek? Bir bakalım kontrolün ismine. Tamamlaya gidecek. Şuna. Evet. Kopyaladım burayı. Tamamlaya git. Ama burada bizim bir if, yani kullanıcı giriş yapmadıysa şeklinde bir kısım var. Ne ile beraber gitsin? Sıfır değerini veriyoruz. Yani herhangi bir üye ID'si olmadığı için. Bizim aşağıda üye girişi yapıldıysa arkadaşlar O kısmımız var. Buraya da aynı şekilde ürünler dedim. Slash dedim. Tamamla. Slash dedim. Buraya da arkadaşlar üyemizin ID numarasını vereceğiz. Bunun için ne yapıyorduk? At diyordum. Session köşeli parantezlerimizi açıyorum. Çift tırnaklarımızı açtım. Üye ID'ydi galiba. Kontrol edelim yine. Şuradan login kısmına geliyorum. Şurada oluşturuyorduk biz cookie. Evet, üye ID. Yine kopyalayayım, sorun olmasın. Üye ID dedim. Arkadaşlar bu şekilde yaptık. Şimdi tekrardan geçelim bu kısmımıza. Bir sayfamızı yenileyelim. Sepetimizin içerisindeyiz şu anda. Hatta şöyle çıkart dedim burayı. Yeni bir daha ürün ekleyelim. Ana sayfa diyeyim şöyle. Sepete ekle dedim. Alışverişi tamamla dedim. Bakın bize alışverişimizle ilgili bilgiler geldi. Şurayı kaldırabiliriz. Çok önemi yok. Ama bakın burası şey geldi. Bunu çözeceğiz. Şu anda Bootstrap'ı çağırmadık üst menüye orada. O yüzden yapıyor. Bir de şurada order total. Bu orada kalmış. Tamam, şuradaki toplamı kaldıracağız. Buraya alalım. Hemen onu bir yapalım arkadaşlar. Öncelikle tamamla diyorum. Sağ tıkla go to view dedim. Şuradaki totali kaldırıyorum arkadaşlar. Şu aşağıya 150 yazan yere add diyorum. Modelden toplam tutarı getir. Şöyle yaptım. Ctrl X dedim. Sonuna aldım. Şuraya da şöyle, niye hata verdi? Tamam. Şöyle kesiyorum arkadaşlar buraya. Da şunun ürün ID. Şuraya alsam daha sağlıklı olacak. Evet, buraya alayım. Hata düzelmiş olması lazım. Tamam, toplam diyorum. Model değil artık. Item diyeceğiz. Item toplam dedim. Şöyle geliyorum sayfamıza. Evet, daha güzel oldu. Şurası da toplam diyelim şuraya da. Neredeymiş burası? Toplam tutar dedim. Tekrardan açayım. Sayfamızı yeniliyorum. Evet, toplam tutar dedim. Bakın biraz template kaymış aşağı, onu düzeltiriz. Hatta şöyle yapalım hemen. Şöyle biraz BR atsak sorunu çözebilir miyiz burada?
Bakayım. Evet, daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bakın kullanıcı giriş yaptığımız için o kullanıcının adresi geldi. Buraları Türkçeleştirebiliriz. Buraya ürün seçili ürünler geldi. İki tanesi iki tane olacak burası böyle ayrı ayrı. Sonra ödeme yöntemi bakın kapıda ödeme diyor. Veyahut da havale EFT diyor. Kapıda ödeme. Burada bakın Aras Kargo varmış sadece. Bunları düzenleyebiliyoruz. Aras Kargo'yu seçiyorum mesela. Buraya bir buton koyalım arkadaşlar. Siparişi onayla diyelim. Bu sipariş özeti kısmı. Bir de sipariş onayla diyelim. Bir de şuraya Bootstrap'ımızı çağıralım. Bu kısım bizim şurasıydı. Evet. Nereden çağıracağız? Hemen şuradan load'a gidiyorum arkadaşlar. Load'ımızın içerisindeki şu kısmı şöyle komple alayım. Çok da zararı yok. Tamamlaya geldim. Buraya yapıştırdım. Kaydedeyim. Scriptleri isteyecek mi? Bir bakacağım. Evet, düzeltti. Sorun yok. Tamam. Yani daha düzgün oldu. Bu şekilde sipariş özetini yaptık. Bir sonraki videoda da sipariş onayını alalım. Veri tabanımıza kaydolsun. Daha sonra yönetici panelimize gidelim. Yeni sipariş olarak düşüyor mu düşmüyor mu bakalım. Bir sonraki ders görüşmek üzere.